Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İlk videom, çok heyecanlıyım. Kusurlarım olursa affola. Sizlerle bugün porsiyonluk çikolatalı rulo pasta yapacağız. İsterseniz başlayalım. İlk öncelikle malzemelerimizi söyleyeyim. 4 yumurta. 4 yumurtanın sarısını ayırdım, beyazını ayırdım. 1 çay bardağı toz şeker, 1 çay bardağı un, yarım çay bardağı buğday, mısır nişastası fark etmez. 1 paket vanilya, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 tutam tuz. Şimdilik kekimizin malzemelerini yapacağız. İlk öncelikle 1 çay bardağı toz şekerimizin yarısını akına, yarısını sarısına ilave ediyoruz. İlk öncelikle akını toz şekerle çırpacağız. Daha sonra buradaki işlemimize geçeceğiz. Bunu kar beyazı olana kadar çırpıyoruz. Evet arkadaşlar, yumurta akımızı toz şekeriyle çırptık. Böyle kar beyazı olana kadar çırpıyoruz. Böyle çevirdiğimiz zaman akmayacak bir kıvama gelene kadar çırpıyoruz. Bu şimdilik bir kenarda bekleyecek. Şimdi yumurta sarılarımızı toz şekerimizin içine ilave etmiştik. Unumuzu, bir çay bardağı unumuzu, yarım çay bardağı nişastamızı, vanilya, kabartma tozu, tuz ilave ediyoruz. Bunu çırpıyoruz el mikseriyle. Daha sonra çırptıktan sonra içerisine 3 yemek kaşığı sıcak su ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, bunu da çırptık. Şimdi bu akımızı 3 eşit parçada söndürmeden yavaş yavaş kremamıza yedireceğiz. Burada önemli olan söndürmeden karıştırmak. Ne kadar söndürmeden karıştırırsanız pastamızın keki çok daha güzel olur. Böyle alttan üste.
Çok havalı bir kek oluyor. Yumuşak. Kıvamı bu şekilde. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsimize güzel bir şekilde, eşit bir şekilde yayacağız. Birkaç kere şöyle vuruyoruz sert bir şekilde havası çıksın. Şimdi bunu önceden ısıtılmış 175 derecelik fırına atıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kekimiz fırından çıktı. Gayet yumuşak bir kek kıvamı. Yaklaşık 15 dakika kaldı ama bu fırından fırına değişir. Siz kontrolü elden bırakmayın. Şimdi başka bir yağlı kağıtla kekimizin üzerine kaplıyoruz. Bu şekilde. Sonra kekimizi ters bir şekilde çeviriyoruz.
Üstteki kağıdı kaldıraraktan hafif bir şekilde kekimizi sarıyoruz. Başka bir havlu veya mutfak örtüsüyle kekimizi bu şekilde sarıyoruz. Bunu yaklaşık bir 10 dakika dinlenmeye bırakıyoruz. O arada 200 mg sıvı kremayı tenceremize alıyoruz. Kaynama noktasına gelene kadar ısıtıyoruz. Isıttıktan sonra içerisine 160 gram bitter çikolatayı ilave edip eriyene kadar karıştırıyoruz. Ara ara sürekli karıştırıyoruz ki soğuyana kadar, daha sonra sertleşmesin, akışkan bir krema olsun. Onu istiyoruz. Şimdi bunu ocağa alıyorum. Evet arkadaşlar, kremamızı ısıttık. İçerisine çikolatamızı ilave ettik. Karıştırdık eriyene kadar. Bu şekilde bir kıvam aldı. Bunu ara ara sürekli soğuyana kadar karıştıracağız ki bu akışkanlığını korusun. İstediğimiz kıvam bu şekilde. Bunu bir kenara alıyoruz o soğurken. Şimdi pastamızın iç kremasını hazırlayacağız. Bunun için 2 paket toz krem şanti, 200 milim, bir bardak yani soğuk süt, 3 yemek kaşığı da ekmeğe sürülebilir kahvaltılık çikolatadan ilave edeceğiz. Evet arkadaşlar, krem şanti ve sütümüzü çırptık. Bu şekilde bir kıvam alana kadar birkaç dakika çırptık. Şimdi içerisine çikolatamızı ilave edip bir daha çırpacağız. Evet arkadaşlar, çikolatamızı da ilave ettik. Bu şekilde bir hem kıvam hem renk aldı hem tadı çok güzel. Şimdi kekimizi kesip bunu arasına süreceğiz. Evet, kekimizi açtık bu şekilde. Şimdi bunu eşit parçalara böleceğiz. İlk önce uzunlamasına keseceğiz.
Ben 8 eşit parçaya böldüm. Şimdi kekimizi eşit parçaya böldükten sonra her birinin üzerine birer yemek kaşığıyla şöyle hafiften bir sütle ıslatacağız. Lezzetli daha güzel oluyor. Evet, şimdi kekimizin üstüne kremamızı güzel bir şekilde ilave ediyoruz. Çok kenarları taşırmamaya çalışıyoruz ki sararken kenarlardan taşmasın. Evet, şimdi kekimizi bu şekilde saracağız. Taşmalar olabilir. Bunu sıkıntı yapmayın. Taştığı zaman fazlalıklarını şu şekilde alacaksınız. Evet, şimdi ben rulolarımı hazırladım, pastalarımı bu şekilde 8 tane ayrı parça. Şimdi üzerine soğuttuğumuz kremamızı, çikolatalı kremamızı ilave edeceğiz. Burada üzerine nasıl bunu dökmek sizin isteğinize bağlı. İsterseniz tamamen batırabilirsiniz de, isterseniz bu şekilde de gezdirebilirsiniz. Ben bu şekilde gezdirmeyi düşündüm.
Tamamen tercih meselesi. Çok güzel kokuyor çikolatası. Kalanını istediğiniz şekilde pay edebilirsiniz. Bu şekilde hazırladık. Bunu servis etmeden önce süsleyeceğiz. Ama daha öncesinde 2-3 saat bu şekilde buzdolabında dinlendirirsek lezzeti daha güzel olacak. 2-3 saat sonra servis edebilirsiniz. Servis esnasında siz istediğiniz gibi üzerini tekrardan süsleyebilirsiniz. Ben size tekrarını göstereceğim. Evet, pastamızın süslemesini ben bu şekilde yaptım. Beyaz çikolatayla yaptım. Ben 40 gram kadar kullandım. Benmari usulü erittim. O şekilde kullandım. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Süslemek tamamen size kalmış olan bir şey. Görüntüsü bu şekilde. Çok harika. Sabırsızlıkla bekliyorum ben de tatmak için. Arasına görün. Bu şekilde. Harika bir pasta. Muhakkak deneyin. Beğendiyseniz takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.